Hepinize merhaba arkadaşlar. Zanim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BRAWL Stars videosu çekeceğiz. Daha önce hiç şimdi şu an duş aldım. Biraz terlemişim. Ondan sonra da işte de kirlenmişim. Saçlarım ıslak ıslak. Gözüm önüme geliyor hala. Bugün sizlerle BRAWL Stars oynayacağız gibi. Nasıl oynarız? Böyle mi oynarız? Bir uygulama olsa öyle oynarız diyeceğim de. Bakın. Maalesef öyle oynayacağız. Şöyle göstereyim. Bir iki telefonda böyle bir sıkıntı olabilir. Yani 5 dakika kullan diyor. iPhone'larda dolandırıcı girmiyor. Bununla giriyor. Sizinle oynayacağız. Hı? Hadi. Saatlarda. Ha. Bir saniye. Bakın. Hadi bakalım. BRAWL Stars oynuyoruz. Evet. Ben de gidiyorum. Bakın. Osman Can olan benim. Lan. Abi çukuru yapmış adam. Gördünüz. Şöyle göstereyim. Tam BRAWL Stars. Şu kötü adama sıkacağım. Gel lan buraya. Lan. Arkadaşlar kaç defa oynasak diye düşünüyorum. Şöyle yapacağım yahu. Ha, böyle. Adamın totosu da zaten şeymiş ya. Bak. Nananın. Abi. Adam geliyor yemin ederim lan. Vallahi adam geliyor. Aha, orada. Ya. Duş aldım da.
Kazanan biziz. Dün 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 dün. O ne yemin ederim. Şöyle yap geleyim. Bak. Tamam. Şöyle de karakterlerimi göstereceğim. BRAWL Stars oynuyorum. Bir saniye. Bakın. Çok karakterlerim var. Ama azacık. Bir saniye sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane karakterim var. Şunlara da geçmek üzereyim şu aşağılara. Çok az kaldı. Hadi oynamaya devam. Anam. Telefon gitti. Anam yanlışlıkla şunu aldık. Bakın. Evet. Bunu al geri gönder. Kardeşime kopter. Baba baba. Amca mekanda açmış. O. Ananızın süper kupayı bana verin. Verin lan bana. Verin. Kardeş. Ananın. Oğlum. Yemin ederim lan. Lan. Oha. Abi onu yapabilir. Bende de var abi onda. Kız. Yanlış yere gitme. Gidiyorlar. Vallahi de gidiyorlar. Ha böyleymiş. Tamam. Tamam. Ananızın totonuzun. Abi yendi beni ya. Vallahi de yendi. Rockstar sevenler el kaldırsın. Ben severim. Ben de çok severim. Roblox'ta oynuyorum. Abi gel şunu hadi ya, ne duruyorsun? Siyah bücür mü oldunuz?
Lan. Maç bitti. Yes! Biz kazandık. Bu ne lan? Neyse. Bunu al geri gönder. Kardeşime kopter. Papa pati dedi amca mekanda. Başı dört amca anda alkol mü? Göz senin ne demişti şimdi? Cebinde özelim ben seni. Anam. 5 dakika kullan diyecek tekrar. Yemin ederim. Arkadaşlar tekrar oynayacağız. Bir tane oynayacağız şimdi. Ya ben Brawl Stars'ı severim oğlum. Yani iyi bir oyun ama güzel yani, Roblox'tan da güzel. Roblox'tan. Şuna biraz. Karakter geldi mi lan acaba? Karakter geldi mi? Bu ne? Galiba yeni karakter gelecek diye düşünüyorum. Lan yeni kostüm de geliyor. Satın al. Tamam aldım. Acaba var mı artık şimdi? Şunun var mı? Bunun hiç yok ha. Bak. Bunun yok. Galiba şuna geldi. Ha, kostüm de gelmedi adamın da baksana. Baksana şuna. Neyse. Ya hadi oynayak ya, sıkıldım. Yandan dibime. Duydum ki bensiz yaraları düzün tam gürensin. Ananızın totonuzun. Ya da 4 tane oynayak ya da 5, evet 5 olur. Lan. Bir günlerde görünüzün. Bir günlerde baktan. Anam. Abi git. Abi senin görünümünü gösteririm. Bak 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 bak. Bak ananın. Tam da iyi bir şut oldu ha. Nereye gitti o? Nereye gitti? Hiç anlamıyorum şu an. Kendim kendime yapmam. Lan oradaymış bu. Vallahi oradaymış. Brawl Stars iyi bir oyun. Brawl Stars'lıyız. Brawl Stars'lıyız. Du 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 du.
Biz kazandık. Biz kazandık arkadaşlar. Harika. Muhteşem. Arkadaşlar yarın daha dur şöyle yapayım. Günümü yapayım arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Tamam mı? Bu kadar. Bir de pazar yapayım. Hadi pazar, pazar, pazar değil. Pazar değil, pazar da yaptım. Cumartesi. Cumartesi, bak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, bir de pazar günü, bir de pazartesi. Böyle kararlarım işte. Hadi oynuyoruz. Abi adamlar orada. Ananızın totonuzun. Yarın da yine videom gelecek, haberiniz olsun ha. Her gün yine video atarım belki. Ama belki onu ben bak. Ananın totonuzun. Neyse. PUBG de atarım. İsterim oyunumu atarım. Size ne? Lan sananın. Sen. Bak seni yenmek çok çok istiyorum. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Bak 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 bak. Adam ondan değil ki, bizden zengin lan. Allah adam kendisinden değil ya. Lan ananın dodonun. Arkadaşlar bu iki bir tane yenek videoyu kapatacağım şimdi. Lan sen bana sıkma. Biz kazandık. Ya onlar kazandı ama abi yani. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir tane sürpriz videom var gelecek yarın. Onu da size söylemeyeceğim. Aramda kalacak. Kim bilir kim sevenler acaba. Oyun videosu da gelecek yarın. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum.